<laughs> Evet, başladık aslında.
Başladık.
Daha kimse girmedi ama.
Bekleyelim mi?
Bekledik.
Bekliyoruz. <laughs> Hah. Yavaş yavaş katılanlar olmaya başladı. Bir dakika, ben şimdi kendime çevireyim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Periskop yayınına başlıyoruz ve Pınar.
<laughs> Hoş geldiniz. Bugün size Dotkanyon'da salonumuzu göstereceğiz. Ayşegül, ben ve Murat abi aşağı indik. Ayşegül gel. <laughs> Işık, ışık. <laughs> Olmadı. Ha, tamam.
Şimdi sinemanın girişindeyiz.
Sinemanın girişindeyiz. Şimdi yukarı çıkacağız. Size sahneyi göstereceğiz ve dolayısıyla yukarı çıkış yolunu da göstermiş olacağız. Murat abi, sen olmak ister misin?
Evet. Yo, devam et.
Tamam. O zaman sinemanın kapısından şimdi giriyorum. Kanyondayız. Gişeleri geçiyorsunuz. <laughs> Böyle tabii. Az sonra dondurma standının oraya geleceğiz.
Bu arada bugün genel prova yaptığımızı anlatabilirsin.
Bugün genel provamız var iki kişilik yaz oyunumuz için.
Yarın açılıyoruz.
Yarın aslında açılıyoruz. Bu akşam genel provamız var. Ve bir saniye. Şimdi geldik asansöre. Salon 3'ün yanındaki asansörden yukarı çıkıyoruz. Saat 9'da oyunumuz başlayacak. O yüzden şu anda da salonu hazırlamak için hazırlıklar devam ediyor. Çok az kaldı. Şimdi yukarı çıkınca siz de göreceksiniz.
Asansörle R katına çıkacağız.
Evet. Asansörle R katına çıkacağız. Geldiği zaman. Ve şimdi sizlere beklerken küçük bir şiir okuyacağım. Yok. <laughs> Bekliyoruz. <laughs> O arada Ayşegül sen bir şiir okumak ister misin? Murat abi hayır. Hala bekliyoruz.
Bu arada asansör dışında yangın merdivenlerini de kullanarak dışarı çıkabiliriz. Yukarıya çıkabiliriz.
Ama biz yürümek istemediğimiz için asansörü inatla bekleyeceğiz şimdi.
Acaba şu an neler oluyor?
Heh, geldi.
Hazırlıkla ilgili.
Hayır.
Asansör bakımda olduğu için.
Heh, geldi. Heh.
Heh.
Evet. Gördüğünüz gibi asansör de hazırlanıyor. R katına çıkıyoruz.
Da beni de görüyor mu? Görüyor. Hayır.
Böyle garip <laughs> bir mikrofonu nasıl tutacağını bilememe.
Çekmeye devam ediyor galiba. Şeyimiz var. Kesin.
Ve geldik. Şimdi görebilirsiniz. İşte bakınız.
Dot kişi.
Asansörden inince Dot'un kapısını buradan görüyorsunuz. Şimdi dediğim gibi bu akşam oyunumuz var. O yüzden hazırlıklar devam ediyor. Genel prova.
Bunlar bizim destekçilerimiz.
Bu cam girişte cam yüzeyde gördüğünüz isimler bizim 500 destekçimizin isimleri.
Devam ediyor hala kampanya.
Hala kampanyamız devam ediyor. Ve buraya da isimlerini yazdık.
Şimdi kulise doğru gidiyor.
Kurumsal destek panosu. Şimdi yan taraftan kulise doğru gidiyoruz. Bakalım içeridekiler <laughs> ne durumdalar, bakacağız şimdi.
Şuradan bakalım mı şeye, salona. Şurası salon girişi.
Salona bakalım. Şöyle bir Buyurunuz. Burası salon ve iki kişilik yaz dekorumuz. Seyirci sandalyeleri, her şeyi hazırladık. Birazdan provaya başlayacağız. Böyle salonumuz.
Evet.
Şöyle bir görmüş olduk. Kulise doğru gidiyoruz. Dur. <laughs> Ayşegül önden bakma heyecanıyla. Öyle bir şey yaşadık. Biz geliyoruz diye bir önden anons edeyim sizi. <laughs> Selam Dot Kulisi. <laughs> Burası da kulis.
Nerede? Tuğrullar nerede?
Ha, içerideler. Şuradan görüyor bak, oradalar. Tamam, öbür kapıdan tekrar gidelim. Tekrar sahneye dönüyoruz. Tuğrul, Tülek ve Gizem Erdem iki kişilik yaz oyunu için şu an orada ısınıyorlar. Onları da size bir gösterelim.
Şeyde söylesene. Periskop sürekli yapacağız, seyircilerle yapacağız.
Merhaba. Periskop yapıyoruz. Nasılsınız? Biz de iyiyiz.
Gel.
Isınıyorlar gördüğünüz gibi.
Tuğrul'a soru soralım.
Tuğrul.
Dur atlamayayım da. Çarp çarpsa.
Ne soralım? Tuğrul.
Bilmem. Nasılsın? Yeni salonumuz, yeni tiyatromuz.
Nasılsın Tuğrul? Yeni salon. Evet, şimdi yeni salonu açıyoruz.
Merhaba Pınar Hanım.
<laughs> Dur, bir kafanı sana uzatacağım. Şey yapma hemen.
<laughs> Merhaba Pınar Hanım.
Şimdi yeni salonu açıyoruz. Bugün de ilk genel provamız var.
Evet.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Programımızdaki müzisyeni arkada. Valla işte heyecanlıyız. Çok güzel salon ve epeydir de bekliyoruz aslında açılması. Yeni oyunlar da yolda geliyor. Mesela Midwinter, öyle değil mi Pınar'cığım?
Geliyor.
Yani çok güzel oyunlar olacak burada. Öyle hissediyorum. Seyircimiz de çok eminim ki çok beğenecek bu salonu. Yani hani çok iddialı gibi gelebilir ama gerçekten dünya standartlarının çok güzel bir salonumuz oldu. O yüzden gerçekten çok mutluyuz. Nice güzel oyunları hep birlikte burada seyircimizle paylaşacağız.
Aynen. Biz
Salonumuzu.
Gizem'e gidelim gel.
Gidem'e gidiyoruz. Gidem kimse Gizem'e gidiyoruz.
Merhaba Gizem.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Gitarı lütfen durdurma. Yok yok, lütfen durdurma. Şimdi sana birkaç soru sormak istiyorum.
Yaşım 55.
<laughs> Yeni salonu açıyoruz şimdi, bu akşam da genel prova var. Demin Tuğrul'a da sorduk. Sen ne söyleyeceksin bu konuda?
Çok heyecanlı ve güzel bir akşam olacak sanırsam. Çünkü yeni salon da çok güzel. Hani bakalım. Hayırlısı diyoruz efendim.
Evet.
Peki.
Biz şimdi Gizem'le Tuğrul'u daha fazla tutmayalım. Onlar zaten ısınıyorlar şimdi.
Ya Serkan'a
Serkan da orada teknik masada, ona gidelim aynen.
Özgehan'la Serkan'a.
Serkan Salihoğlu biliyorsunuz iki kişilik yazın yönetmeni.
Özgehan? Özgehan mı hocam?
Özgehan. Özgehan da iki kişilik yazın starı diyormuşum. Yok. <laughs> Özgehan da iki kişilik yazda müzikleri yapıyordu ve aynı zamanda izleyenler bilecektir. Tuğrul ve Gizem'le birlikte sahnede aynı zamanda gitar da çalıyor. Şimdi yeni sezonu açıyoruz. İki kişilik yazla açıyoruz. Sizin de hem yeni salon hem de yeni sezonla ilgili sizlerin de düşüncelerini alalım diye geldik yanınıza.
Vallahi çok hareketli bir yaz geçirdik ve burayı yapmak için gerçekten herkes sabahını akşamını verdi. Ve gerçekten çok içimize sinerek çok güzel bir salon oldu ve burada nice oyunlar oynamayı umuyoruz ve gerçekten çok heyecanlı bir gün bizim için ilk defa. Bakalım nasıl geçecek. Yani bu oyunu daha önce oynamamıza rağmen şu an ben de çok heyecanlıyım. Burada nasıl olacağını çok merak ediyorum. İnşallah siz bizi takip edenler de misafirimiz olursunuz. Özge Hanımcığım buyurun.
Niye?
Merhaba.
<laughs>
Biraz böyle şey
Yeni sezon, yeni salon.
Aynı do majör ve fa majörler devam edecek.
<laughs> Hala gülüyor arkamızda. Şöyle kenardan kenardan sıyrılalım.
Şuha'ya sorabiliriz.
Gidiyorum. Merhaba. Süha abi, biraz da seninle sohbet edelim. Sana vereyim mikrofonu.
Evet.
Yeni sezon ve Dotkanyon'da salonu ile ilgili herkes soruyoruz, düşüncelerini alıyoruz senin için. Senden başlayalım.
Yani bu yeni bir sezona, yeni bir salonla çok güzel bir şekilde başlayacağımızı tahmin ediyorum. Önümüzde de çok güzel oyunlar var. Yoğun bir sezon olacak. Hazırız, yorulacağız ama hepimiz herhalde çok keyifli bir sezon geçireceğiz diye tahmin ediyorum.
Keyifli vakit geçireceğiz.
Özlem.
Merhaba herkese. Bir yıla yakın burayı projelendirdik, geldik gittik, inşaat işleri, işte bir sürü teknik işler falan. Ben de gerçekten inanamıyorum bu akşam içeriye seyirci alacağımıza. Keyifli. Yani 10 yıldır salona seyirci alıyoruz. Evet, buna alışkınız ama her yeni mekanda yeniden heyecanlanıyoruz hepimiz. İlk defa yapıyormuş gibi. Herkese teşekkür etmeliyim ben. Kanyon yönetimine, kanyon bütün yönetim ekibine, bütün çalışanlarına, bizi bu yönetimle tanıştıran Feride Hanım'a, bütün 500 destekçi kampanyasıyla bizi destekleyen bütün destekçilerimize, kurumsal destekçilerimize ve dünya tatlısı seyircilerimize. Herkese çok teşekkür ederiz. İşte artık bundan sonra Kanyon'a bekliyoruz.
Evet, ben de teşekkür ediyoruz. Sizi Kanyon'a bekliyoruz. Kanyon'da yeni oyunlar ve çok oyunla sizi buluşturmak üzere çalışmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Ne haber çocuklar? <laughs>